İşim bitti Dıvdıv. Eh, sen öyle san. Arkadaşlar siz gidin. Tamam tamam gidiyorum. Seni çok kolay bir şekilde öldür öldüreceğim. Nasıl yapacağım? Böyle. Biz geldik profesör. Oo, hoş geldiniz ya. Gelmez olaydınız. Oo, acaba o kavgada ne oldu? Ben de merak ediyorum ya. Acaba ne olacak sonra da? Ben geldim profesör. Oo, hoş geldin. Bakayım. Oo, çok çizgim var. Çok hasarım var. Seni bir güncellemek lazım. Nasıl yani? Evet, güncellemek lazım. Biz gidelim o zaman. Bu tıv tıv yerinde durmuyor da. Tamam ya, siz gidin. Peki. Lan bura nasıl bir yer ya? Ha, çok kalabalık oğlum. Aa baksana. Ağırlık. Tam istediğim şekilde bak. Abi ne yapıyorsun ya? Ya şaka yaptın değil mi? Bak tavşan oyuncak da var. Bak bu tavşan oyuncağı bunun üstüne koyabiliriz. Abi ben onları istemiyorum da. Hemen buradan çıkalım ya. Emin misin? Hadi çıkalım ya. Hadi çıkalım. Çıkalım gidelim. Bu ne lan? Abi çok değişik. Gel gidelim. Oo, osuruk kokuyor. Aynen abi. Bak bana bir şeyler oluyor. Bana bazı oluyor. Oo, çok güzel kokuyor. Mazot kokusu. Abi ne mazot kokusu? Burası neresi? Arkadaşlar hoş geldiniz. Oyunumuzda, oyunumuza ve her yere hoş geldiniz. Bu oyun altı oyundan oluşmakta. Ve bu oyunları kazanan yüz milyon doları kazanacak. La kaktüs. Ne lan ne? Oğlum yüz milyon dolar çok iyi la. Oyunlarımız hiçbir zaman öldürücü olmayacaktır. Baba öldürücü değil diyor baba. Kesin kazandı. Hadi canım ben kazanırım. Ver lan. Lan ben kazanacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar istiyorsanız ilk oyuna geçelim. Gel buraya. Ha? He geçelim hocam geçelim ya. Benlik sıkıntı yok. Aa, Limon Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk oyuna hoş geldiniz. Çok kişi yapamadığımız için e, sadece beş kişi bu oyunu e, grup grup olarak geçeceğiz. Şimdi karşıda gördüğünüz bu elma kafalı korkunç kafa adam E, sarı dediğinde koşacaksınız. Kırmızı dediğinde duracaksınız. Ama belki şaşırtma yapabilir. Oğlum bu ne lan? Ben bunu önceden sanki görmüştüm gibi. Hakikaten mi? He, koşmayı beceremiyorum. O zaman oyuna başlayalım. Sarı. Ben geçeceğim. Kırmızı. Ben, ben, ben. Aa, dur, dur, dur. Lan öldü. Lan hakikaten öldü. Kırmızı. Sarı. Ben geçtim. Vallahi ben de geçtim. Abi ne yapıyorsun? Kırmızı. Sarı. Ben sarıyım ya o yüzden. Kırmızı. Sarı. Uy, hep da kırmızı. Abi çok iyiydi. Oyuncular geçtiğiniz için tebrikler. Sıradaki, sıradaki oyun için e, lütfen dinlenme salonuna geçin. Sonraki oyuna geçelim. Oyuncular tebrik ediyorum sizi. İlk oyunu geçtiniz. Hocam ben çıkmak istiyorum. Ben de çıkmak istiyorum. Yok oğlum ben çıkmak istemiyorum. Hocam bak çıkmazsak isyan başlatırız. İsyan, isyan. Aa, ben çok korktum. Lütfen oyunu oynamayı reddetmeyin. Siz karar verdiniz. Siz yapıyorsunuz. Yo biz hiçbir karar vermedik. Şu... Tamam ya biz karar vermiştik değil mi? O zaman birazcık dinlenin. Sonra sıradaki oyuna başlarız. Kaka, kaka. Kaka, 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 kaka. He ne ne? Oğlum bak bizim grup kurmamız lazım birkaç kişi. Doğru lan. Ee, diğerleri nerede? Diğerleri kim? Bizi mi arıyordunuz? Oo, Apple, Melon. Arkadaş kim? Bakalım ya. Bakın Roblox. Kapandı ya. Ben de buraya düştüm. He. Oğlum o çikolatanın tadı çok güzel çikolata da. Neyse. Gelin ya takım olarak. He gelin gel. Gel gel takım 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 oye takım. Takım. Takım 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 takım. Geldim. Keşke dıv dıv olsa da bizi kurtarsa. Hakikaten ya. Arkadaşlar çok dikkatli, dikkatli olmamız gerek. Yoksa vallahi bizi burada keserler keser. He vallahi. <clears throat> Benim de grup kurmam lazım. Ah Allah. Ne oldu lan? Bize, ben de sana grup kurmak istiyorum. Peki gel. Gel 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 gel. Gel. Gel bakayım. Tamam. Oyuncular gördüğünüz gibi masaları kaldı, yatakları kaldırdık. Aa hakikaten kaldırmışsınız değil mi? Şimdi sıradaki oyun için lütfen oyun koridorundan geçiniz. Kaktüs oğlum gel.
Siz gidin öteye ya, siz gidin. Kork. Sen de takımalım. Olak olak. Sıkıntı yok. Tamam. Sıradaki oyunumuz icat yap. Lütfen bir icat yap. Çok kolay. En kötü icadı yapan kaybeder. Kardeş ben ne yapacağımı öyle güzel biliyorum ki. Ne yapacağız? Koşu bandı. Ee, koşu bandı. Tamam. Peki. Ee, şimdi şimdi bir kapı mı alsak? Yok, kapı almayalım. Heh, bak. Bunu alalım, buraya koyalım. Olmadı. Şunu iple bağlamak gerek. Ben bağlarım. Şunu. Ya ağlar ya. Şöyle yaparsak. Bismillah. Ya Allah. Vidalayalım bence bunu, vidalayalım. Evet, vidalayalım. Hadi. Heh, ikisini de vidalayalım. Yani inşallah olur. Böyle boy kısaltma ölçme de var. Her neyse olur. Olmadı. Yani olmadı. Şimdi ben bunu vidalamasını bilirim. Vidala, vidala, vida, vida, vida. Böyle vidala, vidala, vida, vida. Her yerini vidala. Her yerini. Olur mu sence? Olur olur bak. Bana, bana güven, ben müteahhitim oğlum. Yalnız bu benim elimde kaldı gibi. Ne oldu lan? Aa, neyse. Tamam. İcat yapalım da sonra bundan kurtuluruz. Çalıştır bunu. Oğlum lan. Bu böyle olmaması lazım. Bak dur dur. Bak bunu ipe bağlamak lazım. Evet, bağladık. Hadi bismillah. Çalıştır. Lan bu kopuyor. Lan. Oğlum en kötü icadı biz yapacağız. Bırak. Bu çöp. Tamam. Evet, bu çöp olduğuna göre sıradaki icadımızı geçebiliriz. Bu ne? Ha, ha. Oo, çok kötüydü. Her neyse, ufak bir hatadan sonra ayağım çarpıldı. Neyse. Bunu gönderelim. Bir şey daha yapalım. İcat. İcat. Son iki dakika. İki dakika kalmış. Bu ne lan? Ne bu? E. Çok gereksiz. Sil. Hmm. Böyle. Böyle. Şimdi bu böyle çeksin. Bu da bunu yansıtsın. Abi çok mantıklı. Tamam, bunları şimdi bağlayalım birbirlerine. Bağla bağla bağla. Heh. Şimdi bura e, kanal kanal beş yazalım. dört yazılıyormuş. Burası yer diyor. Demesine aldırış etmiyorum. Ee, şöyle yapalım. Heh. Evet. Mükemmel. İnşallah birinci olur. Abi inşallah. Oyuncular, süre bitmiştir. Hadi bakalım.
Hmm, bu ne? Abi bu şimdi e, bizi çekiyor. Sonra da yansıtıyor. Hı, değişik. Sıradaki hmm, bu ne? Bu da bir arcade abi. Ne yapıyor abi? Evet. Hmm, güzel. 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 Sıradaki bu ne? Kardeş biz de böyle değişik bir şey yaptık böyle. Bastım mı? Bak şimdi şey çalıyor. Yalan atma lan. Bu oyuncular eğlen. Nasıl lan? Nasıl? Nasıl? Ya senle niye takım oldum ki ben? Tok. O. O. Oyun bitmiştir. Lütfen dinlenme salonlarına geçin. Ha? Oradan bir şey mi geliyor? Evet evet oradan bir şey geliyor. Aha gel. Son. Son. Son.